Dur Flower Wishes, tamam. Uf, tamam ya, parayı birazdan öderim. O kayıtta mıydık? Herkese yepyeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Ben Pony Arkadaş TV'den Applejack arkadaşlar, az önce biraz bağırmam neden Flower Wishes Filoş Bakkal'dayken parayı ödemedim diye çok kızdı arkadaşlar. Neden pek anlamadım ama. O parayı ödeyeceksin. Tamam Flower Wishes, ödeyeceğim. Sen öde istersen. Evet arkadaşlar, yeni kanal kutumu anlamışsınızdır. Bu kanal kutumu kendim yeni yaptım arkadaşlar ve çok seviyorum. Bir kere de bunda video çekeyim derim. Ve çekiyorum işte. Evet. Arkadaşlar çok istiyordum da öyle bir şey yapmak. Ondan arkadaşlar birazcık kutuyla çekeyim dedim. Kutuyla çektim. Çok güzel oluyordu. Arka plan hem güzel oluyordu. Arka planda yastıklar falan var çünkü. Flower Wishes neden geliyorsun? Videonun ortasındayız. Aa, gerçekten mi? Starlight çabucak ışınlanabilir. Tabii ki de. Bye bye. Bunlar sokağın en kötüleri. Ondan parayı bana öde diyorlar. Unutmayın. Applejack'i dinlemeyin, dinlemeyin, dinlemeyin. Onu demeyeceksin. <laughs> Flower Wishes o grubunun başkanı da. Ondan biraz öyle olmuş olabilir de. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ponileri eşya yapmayı deneyeceğiz. Malzemelerimiz çok kolay. Hemen getiriyorum arkadaşlar malzemelerimizi. Arkadaşlar bir dakikalık tableti koyacağım. Özür dilerim. Şöyle koltuk gösteriyorum arkadaşlar. Malzemeleri siz biliyorsunuz zaten. Çok kolay zaten malzemeler. Evet arkadaşlar. Malzemelerimizi getirdim. İşte malzemeler. Bakın gösterelim arkadaşlar. Malzemeleri biz gösteriyoruz. İlk malzeme bir makas. Bakın şöyle bir makas. Şöyle kırmızı bir makas. Pirit. Keçili kalem. Ve çift. A4 kağıt da kullanabiliyoruz. Neden minik bir kağıt kullanabiliyoruz? Artık evde hangisi varsa bilmem yani. Evet arkadaşlar, ilk yapacağımız şey kitap olacak arkadaşlar. Ben hemen kitap için bir şey kesip geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın şöyle bir kare çizdim. Bu da neden kalem? Ne bileyim, bana verdin sandım da. Al şu kalemi. Evet arkadaşlar, ben kırmızı ve mor boya. Bakın. Bende şu boyalar var. Evet, o boyalar var. Ben çekiliyorum arkadaşlar. 500 TL. Bakın. Bak şöyle bir şey yaptım. Şimdi bunu katlamadan önce kalemin şeyini açıyorum.
İşte ben kitap yapıyorum. Arkadaşlar şu an kamerayı tuttuğum için biraz zor yapıyorum. Aslında daha güzel çizerdim ben ama bu sadece bir dergi olacak. Arkadaşlar şöyle saçma sapan şeyler çizdim. Şuraya yazı olarak kullandım. Şuraya da elbise yapmışım. Ben kalemin kapağını kapatıp geliyoruz. Döndür. Işınlanma dünyasında iyi günler arkadaşlar. Ding ding. Ding. Arkadaşlar ışınlanma iyi geçtiyse yorumlara yazın. <laughs> Biraz kırmızı alan vardı ışınlanmada. Starlight ışınladı da bize. Kötülük. Kırmızı. Buraya geçtim. Bakın kitabımız böyle. Geldi işte kitabımız. Açıyoruz. Böyle noktalar koydum ben arkadaşlar. Çünkü kamerayı tutamadım. Hemen ışınlanıp gelelim bakalım kalemin kapağını kapatıp. İşte geri geldik. İşte kitabımız hazır arkadaşlar. Apple sen ara sıra okursun, o için şuraya koy. Sonunda ben geldim. Aa, Flower Wishes geldi. Evet, ön planda ben olmalıydım. <laughs> Evet arkadaşlar, kitabımız gerçekten çok güzel oldu. Aa, arkadaşlar ben şuradaki elbiseden çok istiyordum valla. Ben alıp gidiyorum kitabı. Ah Flower Wishes, ah. Ah, sonra bir garip oluyorum. Evet arkadaşlar, Flower Wishes bizim dünyamıza kötü biridir. Ama ara sıra tiyatrolarda iyi olur ama Fındık Sokağı'nda öyle bir şey yoktur. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. İyi diziler. Her şey burada arkadaşlar. Ve minişler de var ara sırada. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bay bay arkadaşlar.